Meltemler sıcak mevsimde ve günün sıcak saatlerinde denizden eserek havayı serinleten rüzgarlardır. Bazı rüzgarlarsa geldikleri yere göre daha sıcaktır. Bu gruptakilerin en tanınmış olanı fön adı verilen rüzgarlardır. Bu rüzgarlar dünyanın dağlık ve serin kısımlarına hakim olan sert iklim koşullarını yumuşatma görevini yerine getirir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette rüzgarın yağmur oluşumu üzerindeki etkisi ve yağmurun oluşma mekanizması detaylı olarak anlatılır. Yağmurun ham maddesi olan su zerreleri rüzgar yoluyla havalanır ve ardından bulutlar meydana gelir. Yüce Allah bir ayette nem yüklü bulutları rüzgarların önünde sürüklediğini şöyle bildirir. Allah rüzgarları gönderir, onlar da bulutu kaldırır. Böylece biz onu ölü bir beldeye sürükleriz, onunla yeri ölümünden sonra diriltiriz. İşte ölümden sonra dirilip yayılma da böyledir.